Romario'yu gördü. Romario, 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 De Bruyne bıraktı. Messi, Rom, hata geldi. Roma. Hepinize merhaba, Berke. Bugün saatte ne yapıyoruz? Bugün 103 Romario'yu deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi oyuna yeni gelmişti. Ben de çıkacak para olmadığı için gittim bir tane kardeşimden, Umut'tan hesabı aldım.
Aa, ne oluyor ya? Söz geri getireceğim. Tamam abi.
Ve şu an onun hesabındayız. 103 Romario deneyeceğiz. Bakalım nasıl forvet. Oyunun en iyi forveti mi? Bak 103. 103'ten yüksek forvet var mı lan?
Icardi bilmiyorum diyor.
Hatırlamıyorum ha. Neyse şu an kadrosu böyle. Ben bu kadroyu beğenmedim. Lan Umut bu ne? Hemen bir kadro oluşturup geliyorum. Tık. Evet, kadronun son hali bu şekilde. Bence bu kadroda böyle daha iyi oldu. Umut bak bence bunu kullan. Kale Julius Caesar aldım çünkü merak ettim. Hiç kullanmadım hayatım boyunca. Denemek istedim. Boşluk olmayan bir OS bulamadım. Böyle yaptım işte. Neyse fazla uzatmayalım. Biz 103 Romario'yu denemeye geldik kardeşim. Hadi maça geçelim. Ver geldi. Romario yana bakıyor. Figo yukarı bakıyor. Lan tam tersi olsa daha güzel olmaz mıydı? Bir Griezmann'ı koyalım bakalım OS'de ne iş yapacak. Bir de Romario'nun özelliklerine bakalım hemen. 1.69 boy. 4 maçta 3 gol. Kurnaz. Hızlı, çılgın koşucu, hızlanan mermi. Böyle tık tık. Aralara kaçıyormuş.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor inanamazsın ya, o ufacık oğlan.
Farkındalık, ofansif farkındalık 99. Top kontrolü 86. Bitiricilik 97. Oy. Hız 86, hızlanma 96. Şut gücü 83. Denge 94. Dayanıklılık 84. Zayıf ayak kullanımı da güzel. Yüksek yan yeteneği. Nadiren kullanıyor ama yüksek. Golcü içgüdüsü böyle golü iç derinlerinde hissediyor. Aşırtma şut kontrolü. Uzak mesafe şut çekme. Akrobatik bitiriş. Gelişen şut. Dış hiç kurnazlık. Oo, daha bunu ek özellik alsak var ya, bu adam oyunun en iyisi olur bence. En iyi forvet sayılır.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ve Brezilya vs Al Nassr. Oo, Ronaldo. Rakipte Ronaldo var herhalde. Yani bir adam Al Nassr alıyorsa Ronaldo'cudur bir zahmet. Gidip Messi arasına gülerim ha. Ay Ronaldo gibi aynen. Tanıdım. Koulibaly. Adam kaçıyor. Koulibaly.
Ananı atla kaçırayım ama koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Balon musun oğlum sen? Adam araya kaçıyor. Yemin ederim Beşiktaş defansına oyun koysanız sırıtmaz adam. O zeka seviyesinde.
Benden adam olmazmış dediler.
<laughs> Figo koş lan topa. Eyvah Messi. Messi. İçeri pas etti. Huy. Lan nereye attın? Hadi kanka. Bunun için bekledik. Griezmann. Romario bakalım araya nasıl kaçıyor. Romario. Lan soldaki adam nerede bizim? Mbappe neredesin lan?
Buradayım be, buradayım.
Oğlum bizim sol açıkta adam yok. Griezmann. Yolladı. Romario. Mbappe şimdi gördü. Mbappe. Oğlum neredeydin biraz önce sen? Ben dedim herhalde sol bomboş. Solda adam yok. Adam direkt yokmuş. Griezmann. Şöyle Romario gördü. Romario. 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 En sevdiğim gollerden birini atıyor. Tak diyor. Ta anasını satayım. Romario.
Ne oldu lan Donnarumma? Bugün katilin geldi. Romario aç kapıyı.
Kim o? Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Şuralardan sıyrıldı. Defans içinden geçtik. Abi bu adam şu Messi'ye çok benziyor ya özellikleri. Messi'nin forvet hali gibi bir şey. Lan.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Evet, adam maçtan kaçtı anasını satayım. Lan bir gol attım daha, bir gol. Bismillah, onun atacağı 10 gol daha vardı ya. Neyse, diğer rakibi gönder anasını satayım. Onu da kaçıralım. Hadi. Bakalım Romario bu sefer biraz yukarı bakıyor. Oo, daha güzel oynar, daha güzel. Bu sefer de Messi'yi koyasım geldi. Messi OS'de oynasın bakalım. Rakibe bakalım. Oo, Romario bu sefer öldürecek kişi ismi Summer.
Anlaşıldı hocam.
Ve Romario. Hadi babam araya kaçarsın sen, yaparsın. Defans içinden geç bakayım. Defansı çarptı. Romario. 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 David Villa'mış. O kim lan? Nereden çıkardın onu ya? De Bruyne gördü. Romario. Romario kaleci. Hani bitirecekti olsaydı lan. Ben böyle hafif vurursam girer diye düşündüm. Şöyle orta geldi. 1.69 Romario orta geldi. Figo röveşte kalkıyor. Aha Arnold. Şöyle gör lan arayı. O da geçmez anasını satayım bir zahmet. Aha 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 Figo. Figo. Senin ayağının köküne. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız like atarsanız sevinirim. Çünkü baya bir az like geliyor bu aralar. Lütfen videoyu beğenin. Hoşunuza gittiyse Romario'ya da ben. Kubilay. Kubilay tut orayı. Ananı satayım, fake yedik. Ey kanka tamam, Ronaldo'da dribbling yok yok, şuna alış. Sadece fake yedim. Mbappe sen öküz gibi yani. Eşeğin şeye baktığı gibi niye bekliyorsun? Lan Aldair ne yapıyorsun? Aldair. Messi. İndir. De Bruyne. Takımdaki herkes salak gibi biraz. Aha. Yolla. Vallahi bile kanser oldum. Aldair. Aldı şöyle Barella. Yolladı. Mbappe. Mbappe. Yolladı De Bruyne. De Bruyne. Bıraktı. Romario. İşte bu bebeğim. İşte bu. Stank. Tak. Ne oluyor lan? Oğlum adamlar küçük bir şey. Biri vurunca yamuluyor. Siz üstüne atlıyorsunuz ya. Adam zaten biri vurunca yamuluyor yani. Tam bu adam bozuldu artık, kullanamayız. Aa, bu arada Amerika karşıyız. İnşallah uluslararası bir savaş çıkarmayız. Zaten Brezilya Amerika niye savaşsın? Romario araya adamsın Romario. Romario. Romario.
Yapacaksın a** koydumun oğlu, ver lan bilgisi.
Al değil, indirirsin. Barella. Senin ayağına. Barella Aldair. Şöyle Figo'ya geçmedi. Arnold. O ne biçim top kesiş. Bizim orta saha otoban. Kubilay aldı yolladı. Mbappe. Mbappe yolladı Romario'ya. Vivian. Aa, hata geldi. Romario.
İşte bu. Bitiricilik 97. Koyar sana 97'den. Çok saçma bir şey oldu. Kafiye. Edebiyat dersinde değiliz kardeşim. Bizden bu kadar. Ben de başka bir şey beklemeyin.
Götün kapı gibi, senin için büyüttüm kazmanın sapı gibi.
Aha lan ay. Korktu rakip, korktu. Aldı yer. İndirirsin. Figo. Gördü Romario'yu. Romario bir de çıkar. Sen de çıkar. Sen de at. Uf lan, çizgiden çıkardı. Bu korku sana yeter. Bir daha yaklaştırma kalene beni o kadar. İlk yarı 3 şut 1 şut. Koyar geçerler. İkinci yarı daha fazla gol atar Romario. Devam. Hadi Romario. Araya kaç bakayım. Araya kaç. İşte bu bebeğim. İşte bu. İşte bu. Şimdi şöyle bir trivel açalım. Allah belanı, o neydi? Barella indir bakayım sahaya. Barella şuraya çıkar. Arnold. Hocam Mbappe rövaşata. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bombala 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 orayı. At araya. Lan topu döndür. Messi. Romario. Lan Romario bu. <laughs> Ah Romario. Bak. Sana o kadar videonun adına senin adını koyacağız. Yapma şöyle balonluklar. O neydi lan? Oğlum basketbol mu oynuyoruz? Top nasıl öyle sekiyor? Uf, Kubilay'ım ya. Nasıl ayak koydu? De Bruyne. Aldı Romario. Sırtını döner. Sen kimsin lan? Topu versene. Veremedik. Tutun beyler. Hayır. Tutun lan, aldı yer. Koş. Adamsın. Şu ileri yolla bakayım. Mbappe. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Araya yolladı. Evet. Oy, Barella aldı. Figo. Romario. Döner döner. Ayran dönmez. Ve maç 3-1 bitiyor. Romario şov yaptı abicim. Romario maç adamı tabii ki. Mükemmel oynadı adamım. 2 gol mü yaptı, bir gol mü yaptı? Öyle bir şey yaptı işte. Oynadı yine. Önceki maçtan da bir golü var. Baksana kaleye bulan 9 şut. Rakibin kalesini bombaladım. Siyasi bir amaç yok burada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Bir hafta sonra bu kardeşiniz hapse girecek.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Romario böyle almak isteyen, çıkarmak isteyen, denemek isteyen deneyebilir. Bence iş yapabilir. Kurnaz. Video beğenmeyi unutmayınız. Beğeni biraz az geliyor. Abone de olmayı unutmayınız. Bay bay.